Evet arkadaşlar, e, malum e, koronavirüs nedeniyle derslerimizi uzaktan yapıyoruz. E, bugünkü dersimiz e, Bakara suresinin e, ikinci cüzünün ilk sayfası.
الله الرحمن الرحيم. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ
Şüheda diye durdun, orada hangi kural oluşuyor?
E, Meddi muttasıl, e, muttasıl hocam.
Devam, evet.
Düşüyor, sekiz tanesi kalıyor ve bu da evet.
Evet. Meddi tabi hükmündeydi değil mi? Evet, devam ediyoruz.
Evet. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي
Ve ma cealna'dan bir daha alalım. Ve ma cealnel,
جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي
tutalım lamlarımız sarsılmasın. Ve ma cealnel kıblete. Malum ülkemizin içinde bulunduğu e, virüs olayından dolayı evde online üzerinden ders yapıyoruz öğrencilerimizle. E, ilk günden itibaren öğrencilerimizle irtibatımızı kesmedik. E, Kur'an-ı Kerim, tefsir ve tecvid derslerimizi devam ediyoruz. E, sadece e, ders değil, gün içerisinde derslerimiz sabah sekiz buçuk ile on buçuk arası ama gün içerisinde öğrencilerimizin sorduğu sorularla, muhabbetle onlarla olan ilişkilerimizi kesmiyoruz.
وجهك في السماء فلنولينك
Genelde on sekiz yirmi kişi, bazen fazla da oluyor. Ee, çok faydalı oluyor çünkü kurstayken bazen öğrenciler gelmeyebiliyor. Az önce röportaj yaptığımız öğrencimiz gibi. Ama e, saatlerimizi ortak ayarladığımız için e, sekiz buçuk ile on buçuk arası iki, iki saat ders yapıyoruz. E, dersten sonra da WhatsApp üzerinden öğrencilerimizin dini soruları oluyor. E, bazen muhabbet ediyoruz.
إِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ.
وحبث ما كان
Bir daha, bir daha alalım. Ve haythu peltek.
وحيث Evet.
Şu an bildiğimiz gibi zaten uzaktan eğitim sürecine geçmiş bulunuyoruz. Ee, devletimiz uzaktan eğitim sürecini açıklamadan önce hocamız sağ olsun kendisi bunu düşünüp başlatmıştı zaten. O yüzden derslerimizden hiç geri kalmadık. Kendimiz ilk günden beri e, uzaktan eğitime başladık.
Buradaki lafzatullah kalın mı ince mi?
E, kalın çünkü öncesinde e, fetha var.
Geldiniz e, bu değerli programa. E, bildiğiniz gibi her gün e, biz bu programımızı icra etmek durumundayız. E, biliyorsunuz biz çok genelinde olduğu gibi bizim ülkemizde de e, eğitim e, İnnallaha semi'un lima tekulun. Sizin dediklerinizi Yüce Allah işitiyor. Alimun bima turidun.
Bu zor süreçten geçiyoruz şu anda. Bunun için hani tedbir amaçlı gitmiyoruz. Zaten e, çıktığı gibi gitmemeye başladık. Zaten yasaklar çıkma dahilinde hiç gitmemeye başladık. İşte müftülük de Yusuf Hoca bizi aradı. Böyle bir kampanya başlatmış herhalde Zoom programından. İşte bir on beş yirmi kişiye yakın böyle bir toplu e, giriyoruz derse. Yine aynı şekilde ders programımız haftada dört gün e, Arapça olmak üzere iki günde ilmihal bilgisi. Yine bağlanıyoruz. Aynı saatte işte Yusuf Hoca bizi arayıp e, şey yapıyor, link atıyor WhatsApp'ımıza. Oradan biz tıklıyoruz, giriyoruz. Aynı şekilde nasıl yan yana oturuyorsak işte bütün arkadaşlar öyle birbirimizi görüyoruz. Çok istifadeli bir program. Hani hem e, yüz yüze o hani o Yusuf Hoca'nın yüzünü görmemiz, hem de zaten e, internette bir sıkıntı yaşamıyoruz. Aynı şekil nasılsa öyle devam. Çok faydalı bir şey. Hani insan evde oturup boş boş duracağına böyle bir programla Allah müftülüğümüzden, Diyanet Başkanımızdan, bir de Yusuf Hocamızdan razı olsun. İşte boş bırakmıyorlar. Hem sınavlara çalışıyoruz hem bu derslere öyle devam ettiriyoruz işte.
Az önce yine işaret buyurduğumuz gibi fiilün eylemseldir. Bunun nedeni ne olabilir? Sebebi اِذْ رُبَّمَا تَقْضُونَ بِغَيْرِ قَضَائِهِمَا.
Hüzünlüyüz, camilerimiz kapalı, Kur'an kurslarımız kapalı, okullarımız kapalı. Halkımız büyük bir teyakkuz içerisinde gayret gösteriyor bunun bir an önce ortadan kalkması için. Bu süreci biz tabii daha verimli bir şekilde geçirmeye gayret gösteriyoruz. Kayapınar'ımızda bizim yüz on camimiz var. Köy camileri, yani mahalle camilerimiz ve merkez camilerimiz olmak üzere yüz on camimiz var. Tabii altmış yedi tane de Kur'an kursumuzla halkımızın hizmetinde bulunuyoruz. Buralarda görev yapan yüz otuz beş imamımız ve müezzin kayyımımız, İmam Hatipimiz ve müezzini kayyımımız ve yüz yirmi yedi tane de Kur'an kursu hocamızla birlikte biz e, cami hizmetlerini ve Kur'an kursu hizmetlerini devam ettiriyoruz. Biz bu faaliyetlerimizi internet üzerinden e, yapmaya gayret gösteriyoruz ve faaliyetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Gerek video konferans sistemleri, gerekse diğer kitle iletişim araçları, bunların hepsinden en üst seviyede istifade ederek bir şekilde biz Kur'an kursu hocalarımız, öğreticilerimiz kendi hedef kitlelerine, öğrencilerine, cami görevlilerimiz gerek cami cemaatine veyahut gençlikle ilgileniyor hocalarımız, cami görevlilerimiz, imam hatiplerimiz ve müezzinlerimiz. Bunlar da kendi kitleleriyle iletişimlerini bu süreçte hiçbir zaman kopartmadılar. Devam ediyor her şey. Tüm öğreticilerimiz efendim internet aracılığıyla öğrencileriyle veyahut telefon aracılığıyla öğrencileriyle muhakkak bir ders uygulaması yapıyorlar. Cami görevlilerimiz de hem gençlere hem yetişkinlere yönelik derslerini düzenli olarak evlerinden, öğrencilerimiz de kendi evlerinden Bu uygulamayı yapıyorlar. Evde kalalım, hayatta kalalım e, düsturu doğrultusunda bizler en iyi şekilde hizmet sunmaya gayret gösteriyoruz. Vatandaşımız da bundan memnun.